Bugünle karşınızdayız sevgili seyirciler. Türkiye bugün yine büyük bir operasyon ve soruşturmayla uyandı. Ama bu diğerlerinden farklı. Öyle belediyelere falan değil. Erdoğan düğmeye bastı. İki büyük operasyon. Bir tanesi Sedat Peker'in 4 yıl önce bahsettiği Paramount Otel operasyonu. Sezgin Baran Korkmaz, Cihan Ekşioğlu. Diğeri ise Can Holding operasyonunda alan genişliyor. Sıra kimde? Herkes korku içerisinde. Tepede patronlar sıranın kendisine gelmesini bekliyor. Diğer tarafta ise Erdoğan, Hakan Fidan'la Süleyman Soylu'ya alan temizliği yapmak için mesaj mı verdi? Bütün detayları yorumlarıyla aktarmaya başlıyoruz. Bugün başlıyor. Önce sabah saatlerinde başlayan sıcak gelişme, Sezgin Baran Korkmaz, Cihan Ekşioğlu hakkındaki açıklamalar, Sedat Peker'in 4 yıl önce yaptığı açıklamalar, Paramount Otel'e çökülmesiyle ilgili soruşturmaya dönüştü. Operasyon başladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu'nca yürütülen soruşturma kapsamında aralarında Sezgin Baran Korkmaz ve Cihan Ekşioğlu'nun da yer aldığı 7 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Sezgin Baran Korkmaz biliyorsunuz Amerika'da ama Cihan Ekşioğlu gözaltına alındı. Operasyonun Sedat Peker'in 2021'de ifşa ettiği Paramount Otel'e çökme iddiasıyla ilgili olduğu belirtildi. Sevgili seyirciler, olay basit değil. Olay gerçekten çok karmaşık ve dallanıp budaklanacak bir noktaya gidecek. Birazdan ilişkileri anlattığımda bunun bir iç hesaplaşma olduğunu da düşünebilirsiniz. Kafanızda birazdan anlatacağım kim nerede duruyor, nasıl oluyor hepsini oturtabilirsiniz yerine. Olayın ucu kimlere kadar gidiyor? Çok başka yerlere gideceğini göreceksiniz. Nasıl olacak bu iş? Sedat Peker ne demişti? Sedat Peker bir açıklama yapmıştı. Suç örgütü lideri Sedat Peker, Sezgin Baran Korkmaz'ın eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla görüşmesini anlatmıştı. Ve her şey Tayyip abinin bilgisi dahilinde hepsinin kayıtları çıkacak demişti. İşte bu açıklamadan 4 yıl sonra, 4 yıl sonra o anlattığı ilişkiler ağıyla ilgili bugün düğmeye basıldı ve gözaltılar başladı.
Sezgin Baran Korkmaz 45 milyon dolar bir iş adamından alacağı var. Süleyman buna diyor ki senin hakkında tahkikat yapıldı. Dosya var.
Sen diyor yurt dışına çık. Bu adamın parasını da diyor. Yukarının haberi var. Tayyip abi için yukarısı var. Yukarının haberi var. Bu parayı da diyor sil. Sorun çıkacak. Amerika'dan da büyük para gelmiş diye bütün herkes biliyor ya. Ey gidey. Ne enteresan değil mi? Şimdi bütün kayıtlar da çıkacak, hepsi çıkacak.
Burada Sedat Peker'in bu adamın parasını sil dediği kişi İnan Kıraç. Ama Sezgin Baran Korkmaz'a Süleyman Soylu'nun seninle ilgili dosya var dediği mesele bu olay işte sevgili seyirciler. Paramount Otel'e çökülmesi meselesi. Sezgin Baran Korkmaz otele çöküp Cihan Ekşioğlu'nu oranın başına koyuyor. İki isim çok kritik. Sezgin Baran Korkmaz o zaman Sedat Peker'in bu anlattığı şeyleri doğrulamıştı. Süleyman Soylu'yla iddiaları doğrulamıştı. Dedi ki Fatih Altaylı'ya konuştu. Amerika'da röportaj verdi. Fatih Altaylı da şu anda cezaevinde. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğu dönemde kendisini makamına çağırıp baskıyla bu 50 milyon dolarlık alacağını sildirdiğini söylemişti.
Ben 10 dakika uzaklığa gidince bir baktım beni tekrar aradılar. Özel kalem. Bakan Bey sizi çağırıyor, tekrar gelin. Gittim. Tamam dedi, bu devlet meselesi, borcu sileceksin dedi. Tamam efendim, siliyorum dedi. Hiç başka bir şey demedim, çıktım. Sonra benim Ankara'da tanıdığım polyester ceket giyen devleti için polyester kravat takan insanlar var. Gerçekten devlet yani gerçekten devletin aradım, dedim ki ya böyle böyle bir şey var. Böyle bir şey. Ya dedi ki dalga mı geçiyorsun kardeşim dedi. Devlet dedi birinin borcunu sil diyebilir mi dedi.
Şimdi ilişkilerin ne kadar karmaşık olduğunu görüyorsunuz. Yani bir iş adamı oradaki insanları arıyor Ankara'da vesaire, İçişleri Bakanı çağırıyor, bu borcu sil diyor, yukarının haberi var diyor falan filan. Bunların ama hiçbiri boşuna değil. Bunların hepsi ilerideki yolun taşlarını döşemek için. Bakın, şimdi bu Paramount Otel'e çökme meselesi neler yaşandı? İlk sahibi Atilla Uras'ın kızı Yasemin Uras anlatmıştı onu. O zaman Paramount Oteli elinden aldıkları iş adamı. O öldü. Bugün gözaltına alınan Cihan Ekşioğlu'nun, Sezgin Baran Korkmaz'ın arkadaşının, yani birlikte iş yaptıkları o otelleri yöneten kişinin, Cihan Ekşioğlu'nun otele devletin tankıyla girip çöktüğünü açıklamıştı. Otelin eski sahibinin, yani elinden alınan kişinin kızı.
Cihan Ekşioğlu yalnız babamın vefat ettiği gün otelimize devletin tankıyla girdi.
Şimdi değerli izleyiciler,
Türkiye Cumhuriyeti'nin tankıyla otelimize girdi.
kim girdi Yasemin Hanım tankla?
Ben bunu Cihan Ekşioğlu o arada devletin kışlalarına tadilat yapıyordu. Babamın vefat ettiği gün devletin bir tankını alıp otelimize tankla girdi.
Yıllar geçtikten sonra bu dosya açıldı. Sedat Peker o zaman başka şeyler de anlatmıştı. Cihan Ekşioğlu ve Sezgin Baran Korkmaz'ın çöktüğü Paramount Otel'de bedava kalan hakimleri, savcıları, emniyet müdürlerini, gazetecileri ifşa etmişti. Şimdi bakın bu olayların ucunun nerelere gideceğini siz düşünün.
Müşterinin portföyünün tamamı bende. Hangi hakimler, savcılar? Lan siz aranan adamın otelinde ve bu adamın arandığını dünya biliyor. Herkes biliyor. Ne işiniz bu? Hani lan faturalarınız? Suite odada kalıyorsunuz. Her biri 500 euro. 10 gün kalınca 5000. Yan ekstralarla 10.000. 100.000 lira yapar. Lan sizin maaşınız kaç lira? Hani fatura? Aranan adamın otelinde Bölge İdare Mahkemesi Başkanı, İl Emniyet Müdürü.
Bütün bunlar ne anlama geliyor? Şimdi önce sondan başlayalım. Son gelişmeyi vereyim. Otele TMSF el koydu. Bu Paramount Otel'e TMSF şu anda el koydu ve şirkete kayyum atadı. Ama bu Paramount Otel soruşturması istenildiği kadar genişler. Çünkü devlet, mafya, siyaset, para, medya hepsinin kesiştiği bir nokta. Herkesin birbirine karşı koz olarak kullanabileceği ilişkiler ağı var ortada. Olay şu. Başlıyorum şimdi anlatmaya size. Bu Paramount Otel'in eski sahibi olan Ufuk Turizm Şirketi'nin sahibi Atilla Uras. Biraz önce kızı dedi ya, Ekşioğlu gelip tankla geldi diye. Yani o bahsettiği şey bildiğiniz tank. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılan tankla gitmiş oraya. Niye? O zaman çünkü askeriye ile ilgili bir takım işler yapıyormuş ki birazdan bu Cihan Ekşioğlu'nun savunma sanayine yönelik yaptığı işleri de göreceksiniz. Orada nasıl yollar çakışacak, kimlerle çakışacak? Başlıyorum anlatmaya. Atilla Uras'a yönelik acize düşmesinden yararlanmak suretiyle 2019 yılında bu şirkete el konulması. Şu anki soruşturmanın ana sebeplerinden biri bu. Kim el koyuyor? Sezgin Baran Korkmaz ve Cihan Ekşioğlu. Şirketi borçlandırıyorlar, zor duruma sokuyorlar ve çöküyorlar. Paramount Oteli devralıyorlar. Savcılık bu iş için suç işlemek amacıyla örgüt kurma, tefecilik, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama diyor. Şu anki soruşturmada savcılığın gerekçesi bu. Bugün kimler gözaltına alındı? Cihan Ekşioğlu, Çağlar Şendil, Melike Yüksel, Sinan Görkem Gökçe, Şaban Kayıkçı. Sezgin Baran Korkmaz Amerika'da. Şimdi Sedat Peker, Cihan Ekşioğlu'na Süleyman Soylu tarafından koruma polisi değil, koruma ekibi tahsis edildiğini söylemişti. O geçmiş yıllardaki açıklamalarında ve sonra peş peşe attığı tweetlerde.
Ve bu Sezgin Baran Korkmaz ve Ekşioğlu Süleyman Soylu'ya yakın isimler. Cihan Ekşioğlu savunma sanayi teknolojisi konusunda etkin ve bakın dikkat edin, Hakan Fidan'ın oğlu da onun yanında çalışıyor. Onun şirketlerinde çalışıyor. Kritik görevler var. Hatta Paramount Oteli nasıl almaya gittikleri konusunda otelin sahibinin kızının da hani tankla geldiler dedikleri mesele, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne işler yapılıyor. Savunma sanayinde bir takım işler yapılıyor ve bu kişinin derin bağlantıları var. Burada nasıl haberdar olmadı da nasıl bugün yakalandı, gözaltına alındı? Demek ki emniyet içerisinde Soylu ekibinin ciddi bir tasfiyesi söz konusu. Haber uçuramadılar. Buradan bu anlaşılıyor. Çünkü daha önce hatırlayın Sarallar operasyonları vesaire ne diyorlardı? Bize önceden haber geliyor. Demek ki o ağ kesilmiş. Çok ciddi bir operasyon. Ali Yerlikaya ve Cumhuriyet Başsavcısı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, Erdoğan için Erdoğan'ın adına bir operasyon yaptılar. Şimdi taraflara bakalım. Taraflara. Bir tarafta Sezgin Baran Korkmaz Süleyman Soylu ilişkisi. Diğer tarafta da Ekşioğlu, onun ortağıyla Ekşioğlu ile Hakan Fidan ilişkisi. Oğlu Ekşioğlu'nun yanında çalışıyor vesaire. Karşı tarafta kim var? Erdoğan ailesi. Bu iş basit bir iş değil. Erdoğan kendi sonrası için yerini bırakacağı her kimse, oğlu, damadı vesaire bir alan temizliği yapıyor. Kaan meselesinden başlayan Hakan Fidan'ın açıklamaları, daha sonra İstanbul Altın Borsası karşı atak, şimdi bir hamle daha yapıldı. Bu işin sonu çok farklı yerlere gidecek. Ama Cihan Ekşioğlu'nun yakalanmış olması, onun vereceği ifadeler, onun konuşacağı ifadeler bakalım bu işin sürecini nasıl, hangi yöne doğru götürecek. Bu arada tabii bütün bu soruşturmanın başlamasının ilk ifşaatlarını yapan Sedat Peker. Türkiye dönecek mi? Gözler onda. Türkiye döner mi, dönmez mi? Ne zaman döner? Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın bu soruya cevap verdi.
İki ayrı dosyadan kendisine verilmiş olan kırmızı bülten kararı var. İki ayrı örgüt iddiasıyla açılmış olan dava. Dolayısıyla hukuken bugün Türkiye'ye ya da bulunduğu yerden herhangi bir başka ülkeye gitmesine olanak yok. Dubai ile Türkiye'nin Abu Dhabi ile bir adli yardım anlaşması da var. Ama bu anlaşmaya rağmen Abu Dhabi mevcut suçların, İslam suçların herhalde temelli olmadığı kanaatiyle iade noktasında tavır göstermedi bugüne kadar. Dolayısıyla bu hukuki engeller kalkmadan muhakeme etmek ve günün birinde şu olursa Türkiye'ye tekrar dönerim biçimde bir değerlendirme yapmak bana kalırsa olanaklı değil. Yakın bir zamanda olmadığı kesin çünkü davaları devam ediyor.
Evet, bu
Şimdi Sedat Peker'in ne kadar kritik bilgilere sahip olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Zaten şu ana kadar anlattığı birçok şey, işte uyuşturucu güzergahları vesaire, kimin kiminle ne işler çevirdiği falan, hepsi, hiçbiri yalanlanamadığı gibi hepsi de yavaş yavaş ortaya çıkmıştı. Fakat bu operasyon, bu olay, bu anlattıkları bir yerde duruyordu. Ve bugün niye düğmesine bugün basıldı bu işin? Niye bugün bu iş bir anda harekete geçildi burada? İşte biraz önce size anlattım ya, isimler, kişiler, taraflar, saflar. İçeride ciddi bir hesaplaşma başlıyor. Yoksa bu harekete geçmek için herhangi bir sebep yoktu ortada. Yani kara para operasyonu, Paramount Otel vesaire bunlara çökülmüş olması zamanında ve bu dosyanın bekliyor olması. Belli ki artık bir şeylerin gün yüzüne çıkması ve birilerinin ya devreden çıkarılması, ya alandan çıkarılması ya da ciddi anlamda Erdoğan sonrası için hazırlığın düğmesine basıldı. Bunları göreceğiz önümüzdeki günlerde. Fakat Sedat Peker'in 4 yıl önce söyledikleri tek tek bakalım. Şimdi onun bir açıklaması bekleniyor. Yapar mı yapmaz mı bilmiyoruz. Bir tweet atar mı? Ya da bir işaret verir mi? Bununla ilgili bir şey söyler mi? Bunu herkes çok merakla bekliyor. Biz de bekliyoruz. O öyle bir durum olduğunda bu sürecin nereye gideceği, başka açıklamalar yapılır yapılmaz mı? Sedat Peker'in şu anda ilişkileri iktidarla, iktidar kanadıyla, MHP ile, Bahçeli ile ilişkileri, onun durumu vesaire nereye gidecek, neler olacak bilmiyoruz. Onların hepsini takip ediyoruz. Şimdi sevgili seyirciler, bir soruşturma daha var. O da kara para soruşturması. Bakın bu da çok önemli. Can Holding meselesi. Onda da bir acayip gelişme var. Can Holding'e yönelik kara para soruşturması derinleşiyor. Şişecam eski genel müdürü Ahmet Yılman gözaltına alındı sevgili seyirciler. Ali Koç'u ve Turgay Ciner'i görüyorsunuz. Ahmet Yılman gözaltına alındı. Sessiz sedasız ve en tepedeki patronları şu anda bir korku sarmış durumda. Anlatayım. Biliyorsunuz Can Holding soruşturmasında bu holdinge medya grubunu satan Turgay Ciner ona uzanmıştı. Önce Can Holding'den başladı olay. Kara paradan dolayı onların Ciner grubunu ya da ve çok sayıda şirketi kara para üzerinden aldıkları iddiasıyla başladı. Sonra hop iş Turgay Ciner'e gelmişti. Tutuklama kararı çıkarıldı Turgay Ciner hakkında yurt dışında. Ama oğlu tutuklandı. Şimdi dosyaya eski Şişecam Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kırman da dahil edildi. Ahmet Kırman buradaki isim. Eski Şişecam Yönetim Kurulu Başkanı. Bakın bu şirketlerin birazdan size ilişkilerini anlattığımda neyin nereye oturduğunu göreceksiniz. Kırman şüpheli sıfatıyla gözaltına alındı ve tıpkı Can Holding Yönetim Kurulu üyesi Kenan Tekdağ gibi Ciner Medya'nın, yani Can Holding'in medyasını yöneten o Habertürk, Show TV, Bloomberg falan bunların hepsinin tepesindeki Kenan Tekdağ gibi ev hapsiyle serbest bırakıldı. Soruşturma buradan nereye gidecek? Zira Ahmet Kırman kilit bir noktada. Niye? Adeta kesişim kümesinde bütün bu isimlerin şöyle buradan İş Bankası'na kadar, Koç'a kadar hepsine yürüyebilir. Şöyle yürür. İş Bankası Şişecam'ın kurucusu ve ana ortağı. Bakın, kara para soruşturmasının geldiği yer Şişecam eski genel müdürü. İş Bankası Şişecam'ın kurucusu ve ana ortağı. İş Bankası'nın desteğiyle kurulan Şişecam. Şirket sermayesinde en büyük paya sahip olan İş Bankası'nın kontrolü altında. Yani Şişecam'ın en büyük sermayedarı İş Bankası. Ahmet Kırman'ın Şişecam'dan 2024 ortasında sürpriz bir şekilde ayrılmasından sonra Şişecam'da İş Bankası yönetimine kim getirildi? Bankanın genel müdür yardımcısı Can Yücel. Şişecam'ın genel müdürü oldu. Yönetim kurulunda da 9 üyeden 7'si İş Bankası yöneticisi. Şimdi ilişkilere bakar mısınız? Ciner grubuyla ilişkisine bu işin? O da şu. Ciner grubunun cam sektörüne girmesi İş Bankası grubunun kontrollü bir atağı olarak görülüyor. Yani kontrollü bir rakip görülüyor Ciner grubu ve cam sektörüne sokulduğu ifade ediliyor. İş dünyası konuşuyor bunları. Can Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Can ne demişti? Biz yaptığımız her şeyi devlet büyüklerimizin onayıyla yaptık demişti. Hatırlayın. Öyle bir tuzak var ki, öyle bir tuzak kurulmuş ki anlaşılıyor ya da öyle bir ilişkiler ağı kurulmuş ki zamanı gelince ipin ucundan çekiyorsunuz. Yani bir insanı alıyorsunuz ve çorap söküğü gibi bütün patronlara ulaşabileceğiniz bir ağa dönüşüyor bu iş. Çünkü hepsi birbirine bağlanmış. Gözaltına alınan eski Şişecam Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kırman aynı zamanda Koç Holding'in de yönetim kurulu üyesi. Ali Koç'un niye kimseye haber vermeden Silivri'ye Turgay Ciner'in oğlunu, tutuklanan oğlunu ziyarete gittiğini anladınız mı? Bu haberi de kim duyurdu biliyor musunuz sevgili seyirciler? Silivri'de tutuklu bulunan gazeteci Furkan Karabay. Yoksa kimsenin haberi olmayacaktı. Can Holding'de suçlama kara para aklamasıydı. Bu irtibatlar, bu şemayla kara para aklama üzerinden nerelere varır siz düşünün. Bakın olayın fotoğrafı bu, perde arkası bu. Kurulan sistem adeta bütün sermayeyi çembere almış durumda. Patronların yapabileceği hiçbir şey yok. Çaresizce sıranın kendilerine gelmesini ya da geleceğini ya da gelmeyeceğini bekleyecekler. Tablo bu sevgili seyirciler. Evet, kurulan sistem bu. Tablo bu, ilişkiler ağı bu. İnsanlara müsaade edilen, oluşturulan alan bu.
Sana hareket alanı sağlanıyor, müsaade ediliyor orayı burayı almana. Ondan sonra bir varlık barışı, bir kara para, bir getirilen paranın nereye aktarıldığı, nasıl olduğu, bir yerden küçük bir kıvılcım, her şey toz duman. Sistem bu sevgili seyirciler. Şimdi tıpkı ekonomide böyle olduğu gibi, sermayede böyle olduğu gibi birçok alanda da sistem bu şekilde. Dün mecliste bir tartışma yaşandı. Siyasete dönelim. Hulusi Akar meclisi karıştırdı. Hulusi Akar meselesi. Dün de Hulusi Akar'ın biliyorsunuz bu Genelkurmay çatı davası ile ilgili 15 Temmuz olayıyla ilgili orada onunla ilgili çok ciddi iddialar vardı. Hulusi Akar'ın kendi baş danışmanı demişti. Onun aslında 15 Temmuz'un bir numarası olduğu yönünde anlaşılacak ifadelerde bulundu. Kendisinin Akıncı üstüne Erdoğan'ın alındığını sanarak onunla görüşmeye geldiğini söyledi. Müyesser Yıldız yazdı bunları. Gazeteci Müyesser Yıldız yazdı. Şimdi bu Hulusi Akar meselesi karışık. Her taraftan bir şeyler çıkıyor Hulusi Akar'la ilgili ama bu 15 Temmuz meselesi ayrı. Fakat dün meclisi karıştırdı Hulusi Akar konusu. YÖK Başkan Vekili Metin Topçuoğlu Meclis Komisyonu'nda ayrımcılıkla ilgili bir sunum yapıyordu. CHP'li Mahmut Tanal, Hulusi Akar'ın kızının aynen Ekrem İmamoğlu'ndaki gibi yatay geçiş diplomasıyla geçiş yaptığını söyledi. Bunu dile getirdi. Mecliste eski Genelkurmay Başkanı ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın kızının biyoloji bölümünden tıp fakültesine nasıl geçtiğini sordu. Buna dedi ses çıkartılmıyor YÖK ama dedi İmamoğlu meselesi olunca diploma iptal, yatay geçiş hukuksuz vesaire hepsini dedi ortalığa ayağa kaldırıyorsunuz. Tartışma çıktı.
Ne hikmetse bu ülkede soyadlara göre işlem muamele ve bu sizin elinizle yapıyor, YÖK eliyle yapıyor. Nasıl? Örnek. Eşitsizlik mi dediniz? Eşitsizlik dik arası. Hulusi Akar'ın kızının biyolojiden tıp fakültesine geçişine siz hangi gerekçeyle izin verdiniz? Teşekkür ederim. Yani bir de Ekrem Bey'in 31 yıllık diploması. Bir YÖK arkasından duramaz mı?
Teşekkür ederim.
Yanlış varsa deyin o dönem deseydiniz iptal deseydiniz kardeşim. Siz onu da yapmıyorsunuz, bunu da yapmıyorsunuz. Ne tuzağa hiçbir şeye karışmıyorsunuz, dokunmuyorsunuz. Bana ne?
Meclis açılışındaki 1 Ekim'deki meclisin açılış resepsiyonundaki bir fotoğraf çok tartışılmıştı ya. Erdoğan'a gösterdiği ilgi ve yakınlıkla tepki çeken Gelecek Partisi Genel Başkanı, eski AK Partili Başbakan Ahmet Davutoğlu. Ne oldu biliyor musunuz? Büyük bir şok yaşadı sevgili seyirciler. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nin Ahmet Davutoğlu'nun Gazze ve Filistin konulu konferansını iptal ettiği ortaya çıktı.
İptal kararını Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Gözel sosyal medyadan duyurdu. Tepki gösterdi ve dedi ki rektörlük yetkililerinin programı haber aldıktan sonra bu program için salon vermeyin, başvuru dahi almayın, tüm salonlar dolu deyin diye talimat verdiğini söyledi. Ve kızdı buna. Bu dedi bir ilim adamına, Davutoğlu'na, bir eski başbakana yapılmaz, ilim ahlakına sığmaz, başbakana yapılan saygısızlıktır, devlet adabına aykırılıktır dedi. Sevgili seyirciler, Ahmet Davutoğlu umarım bundan gerekli dersi çıkarır. Çünkü meclisteki bu fotoğraf tepki çekince tabandan epey bir kızmıştı kendisine tepki gösterenlere. Kiminle konuşacağıma ben karar veririm vesaire diye herkese bir ayar vermişti. Ama görülüyor ki bu sistem ne yaparsanız yapın, tam biat etmediğiniz sürece sizi affetmiyor. Kayseri Erciyes Üniversitesi'ne bile sözün geçmiyor Ahmet Davutoğlu. Vatandaşın gündemi, ekonomi, ekonomi vatandaşın gündemi. Şimdi altın acayip bir durumda. Sabahtan akşama kadar takip edemiyorsunuz. İzleyemiyorsunuz nasıl yükseldiğini. Gram altın 6200 lira seviyesine çıktı. Bu haberleri hazırlarken daha düşük bir noktadaydı. Tam girerken güncelledik. Altının onsu 4260 dolarla rekoru test ediyor. Çeyrek altın 10.000 lira sınırında. Eski Hazine Müsteşarı ekonomist Mahfi Eğilmez altın fiyatlarındaki yükselişin devam edeceğini belirtti. Sebep ne? Sebep Amerika-Çin vergi savaşı. Mahfi Eğilmez ne dedi? Belirsizliğin olduğu yerde altın daima prim yapar. Trump, Putin ve Netanyahu olduğu sürece portföylerde altın mutlaka olmalı. Hatta biraz yüksek tutabilirsiniz. Trump'ın politikalarına karşı Çin aslında sakin davranıyor. Çin'in elinde de nadir toprak elementleri var. Ben de bunları vermiyorum diyebilir. Bunu yapmıyorlar. O da sertleşirse altını tutamayız dedi. Şimdi tabii para nerede de altın alalım diyeceksiniz ama durum bu yani. Ekonomist böyle söylüyor. Varsa elinizde falan hemen işte yükseldi ben bunu bozdurayım tekrar aşağı düşer bir daha alırım falan düşünmeyin diyor yani, altını tutun diyor. Vatandaşta para mı var ki altın alsın ama işte bizim de işimiz size bunları aktarmak, bilgi sahibi yapmak sevgili seyirciler. CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu aralar mitingleri yapıyor ama o kadar gündem hareketli ki çok fazla gündeme gelmiyor ama bir vaatte bulundu. Vatandaşı çok ilgilendiren bir durum. Dedi ki kredi kartı borçlarına yönelik faizleri sileceğiz dedi. Kredi kartlarının borçlarının faizlerini sileceğiz. Tümünü sileceğiz dedi. Borcun ana parasını da taksitlere böleceğiz dedi iktidara geldiğimizde.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında hem de öyle çok beklemeden ilk 100 gün içinde kredi kartlarında, tabii öyle ticaret için kullanılır, başka şey de olur değil. Gerçekten ihtiyaçtan takibe düşmüş yoksul vatandaşın, eskinin orta direğinin, yani Mahmut Hoca'nın, Ayşe teyzenin, Berrin ablanın borcuna uygulanan bu faizleri elbette düşürülecek ama andolsun ilk 100 gün içinde bu takibe düşmüş kredi kartlarının bütün faizlerini sileceğiz, borcun ana parasını da böleceğiz, söz veriyoruz.
Şimdi Özgür Özel bana göre siyaseti doğru bir noktaya taşıdı şu anda. Bakın bunları söylemesi lazım. Yani biz sürekli İmamoğlu tutuklandı, belediye başkanı tutuklandı, işte demokrasi bize darbe yaptınız falan filan. Tamam anladık, anladık. Bunları gördük, biliyoruz ama Türkiye'nin birinci partisi bütün anketlerde birinci çıkıyor. Artık vaat ne yapacaksınız? Yani iktidara geldiğinizde ne yapacaksınız? Bu ülkenin sorunlarıyla ilgili planlarınız ne? Bunları anlatın. Çok güzel. Net söylüyor. Andolsun ki diyor, iktidara geldiğimizde kredi kartı faizlerini sileceğiz. Ana parayı da böleceğiz. Tamam. Görelim daha ne yapacaksınız? Anlatın bunların hepsini. Şimdi bu ekonomik sıkıntı meselesi. Bir araştırma yapıldı. İstanbul Planlama Ajansı tabloyu ortaya koydu. Ekonomik kriz derinleşiyor sevgili seyirciler. Ajans 2025 Eylül verilerine göre İstanbulluların yarısı geçinmekte zorlanıyorlar. Kredi kartı borcunu ödeyemeyenlerin oranı %40'a ulaştı. Araştırmaya göre katılımcıların %40'ı yalnızca asgarisini ödeyebiliyor. Tamamını ödeyebilen yok. Tüm borcunu ödeyebilenlerin oranı düşük. Alt gelir grubundaki katılımcıların %11.3'ü hiçbir ödeme yapamıyor. Bunlara haciz gelecek. Yani sonu bu maalesef. %53.9'u geçinmekte zorlandığını söylüyor. %31.4'ü artık temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamadığını söylüyor. Bu oran bir önceki ay %22 idi, %34'e çıkmış. Bakın faturaları ödeme meselesi. Vatandaş faturalarını ne kadar ödeyebiliyor? En çok aksayan fatura ödemeleri. %61 elektrik faturasını tamamen ödeyemiyor, aksatıyor ödemeyi çünkü para yok. Su faturasını %52.7 ödeyemiyor. Doğalgaz faturası %44.5, kış günündeyiz. Elektrik lazım, doğalgaz lazım. %44.5 doğalgaz faturasını ödeyemiyor tamamını sevgili seyirciler. Aksatıyor, aksatıyor, geciktiriyor.
Çok sıkıntılı bir durum vatandaş açısından baktığınızda ülkeyi yönetenlerin bu durumu nasıl düzelteceklerine kafa yormaları lazım. Pembe tablolar insanların önüne koyacaklarına ve dün de burada bütçe açığından bahsettik. İsraflar, şatafatlar, makam araçları, makam odaları vesaire bunlara harcanacağına para çok ciddi tasarrufla insanların neler yaşadığına odaklanmak gerekiyor sevgili seyirciler. Hareketli bir gündü. Operasyonlar sabah başladı. Hangisi ne anlama geliyor? Perde arkaları nedir? Bağlantılar kim kimin neresinde duruyor? Hepsini aktarmaya çalıştık. Yarın bugün de tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum ama Abdullah Abdulkadiroğlu ile bugün YouTube sayfamıza da lütfen abone olun. Oradan da bizi destekleyin. Yarın görüşmek dileğiyle hoşça kalın.